Merhabalar, ben Oğuz. Bilim Kurgu Klasikleri rehberine devam ediyoruz. Dördüncü videoyla karşınızdayım. Bu video 61. sıradaki kitapla başlayıp şu an güncel olarak basılmış son kitap olan 87. kitapla tamamlanacak. 61. sırada George Orwell'in Hayvan Çiftliği eseri yer alıyor. Çevirisi Begüm Kovulmaz'a ait olan eser çokça okunduğundan içerik bilgisi vermiyorum. 62. sırada John Crowley'nin Makine Yazı isimli eseri var. Kitabın çevirisi Sevda Deniz Karalin'e ait. Kıyamet sonrası dünyada geçen eseri henüz okumadığım için içerik bilgisi veremiyorum. 63. sırada Alexander Belyaev'in Hava Adamı Ariel isimli eseri yer alıyor. Lütfiye Pehlivan çevirisiyle sunulan eser, Ariel isimli bir gencin başından geçenleri anlatıyor. Hindistan'da bir okula gönderilen Ariel, üzerinde yürütülen bazı deneyler sonucunda uçma yeteneği kazanıyor. Hapsedildiği okuldan uçarak kaçan Ariel, insanların gerçek yüzüyle tanıştığı uzun bir yolculuğa çıkıyor. Kitabı Storytel'de de bulabilirsiniz. Dinleme alternatifiniz de var. 64. sırada James Tiptree Jr.'ın Houston, Houston Duyuyor Musun isimli eseri var. En iyi novella dalında Hugo ve Nebula ödüllü eserin çevirisi Begüm Kovulmaz'a ait. Uzayda yapılan bir görev sırasında kaybolan bir geminin dünya ile bağlantısı kesiliyor. Hiçliğin ortasında süzülen mürettebat bir gemiden sinyal aldığında kurtuluş yolu açılıyor. Tamamen erkeklerden oluşan bu mürettebat, kadınlardan oluşan bu yabancı gemi tarafından kurtarıldığında dünyada meydana gelen değişimleri öğreniyoruz. 65. sırada Isaac Asimov'un İşte Tanrılar isimli eseri var. Asimov'un tekil romanlarından olan eserin çevirisi Cihan Karamancı'ya ait. En iyi roman dalında Hugo, Nebula ve Locus ödüllü eser birbiriyle bağlantısı olan 3 kısma ayrılabilir. İlk kısım elektron pompası ismiyle bilinen radyoaktif ışıma yoluyla enerji üreten bir teknolojinin bulunuşunu anlatıyor. Alternatif iki evren arasında meydana gelen madde alışverişiyle çalışan elektron pompası bu iki alternatif evrene de sınırsız enerji vaat ediyor. İkinci kısımda diğer evrene konuk oluyoruz. Üçüncü kısımda ise turistik mekan haline getirilmiş Ay'a konuk oluyoruz. Kitabın sonunda üç kısım güzelce bağlanıyor. Kitabın ikinci kısmında konuk olduğumuz alternatif evren, burada yaşayan canlılar ve oluşturdukları toplum o kadar tuhaf ki okurken gerçekten çok zorlanmıştım. Ama okuyup da anladığınız zaman Asimov'un zekasına bir kez daha hayran kalıyorsunuz.
66. sırada Aldous Huxley'nin Maymun ve Öz kitabı var. Süreyya Evren çevirisiyle sunulan eser ilginç bir ilerleyişe sahip. Hollywood'a konuk olduğumuz kitapta Maymun ve Öz isimli bir senaryo metni bulunuyor ve biz bu senaryoyu okumaya başlıyoruz. Kıyamet sonrası dünyayı anlatan bu metinde inceleme gezisine çıkan bir ekibin şeytana tapan bir toplumla karşılaşmasını okuyoruz. Bir noktaya kadar okuması zor bir eser olsa da ilginç bir okuma süreciydi. 67. sırada Gene Wolfe'un Liktor'un Kılıcı isimli eseri var. Locus ödüllü kitabın çevirisi Kerem Sanatel'e ait. Yeni Güneş serisinin 3. kitabı olan eserin içeriği hakkında bilgi vermiyorum. 68. sırada Harry Harrison'ın Yer Açın Yer Açın isimli eseri var. Distopya türündeki eserin çevirisi Irma Dolanoğlu Çimen'e ait. 1999 yılının New York'una konuk olduğumuz kitapta insan nüfusu 7 milyarı geçmiş durumda. İnsanların her açıdan sefil bir yaşam sürdüğü bu ortamda su ve yemek kıtlığı, hırsızlık, cinayet günlük yaşamın bir parçası olmuş durumda. Toplumun büyük bir bölümü sefalet içinde olsa da zengin kesim gayet iyi bir yaşam sürüyor. Bu ortamda işlenen bir cinayetle birlikte tempo başlıyor. Toplumun farklı kesimlerinde olan karakterlerin bakış açılarından okuduğumuz eser, polisiye sevenlerin keyifle okuyacağı bir kitap. 69. sırada Walter Tevis'in Alaycı Kuş kitabı var. Distopya türündeki eserin çevirisi Cihan Karamancı'ya ait. İnsan nüfusunun çok azaldığı bir geleceğe konuk olduğumuz eserde robotların hükmündeki New York'a konuk oluyoruz. İnsanların da robot gibi davrandığı, toplumun ruhsuz bir makineden farksız olduğu bu dünyada 3 karakter ön plana çıkıyor. Android Spafford, Mary Lou ve Paul karakterlerinin gözünden ilerlediğimiz eserle insanlık için umut var mı sorusunun cevabını öğreniyoruz. Kitabın inceleme videosuna açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kitabı dinlemek isteyenler kitabı Storytel üzerinde de bulabilir. 70. sırada Karel Čapek'in Rossum'un Uluslararası Robotları isimli eseri var. Bilge Kösebalan çevirisiyle sunulan eser bir tiyatro metni. Robot kelimesinin ilk kez kullanıldığı kitapta insanların angarya işlerden kurtulması için üretilen robotların toplum üzerinde yaptığı değişimi okuyoruz. Üretmeyi bırakan ve bağımlı hale gelen insanlar robotların baş kaldırmasıyla hiç de hayal etmediği bir konuma düşüyor. 71. sırada Robert Sheckley'nin Mevki Uygarlığı isimli kitabı var. Kitabın çevirisi Mert Doğruer'e ait. Suçluların Omega isimli bir gezegene sürgün edildiği kitapta Will Barent isimli karakterin yaşam mücadelesini okuyoruz. Omega gezegeninde tuhaf bir hiyerarşi var. Kanunsuzluğun kanun haline geldiği bu ortamda tempolu bir okuyuş sizleri bekliyor.
72. sırada Edward Page Mitchell'ın Geri Giden Saat isimli kitabı var. Doğaç Yavuz çevirisiyle sunulan eser, The Sun gazetesinde farklı zamanlarda sunulan öykülerin derlemesiyle oluşturulmuş. Zaman yolculuğu, ışınlanma, yapay zeka, görünmezlik gibi konuların işlendiği öykülerin Wells gibi yazarları etkilediği düşünülüyor. 73. sırada Leigh Brackett'in Uzak Yarın isimli kitabı var. Kitabın çevirisi Berk Göbekçioğlu'na ait. Büyük bir yıkımın yaşandığı dünyada insanlar toparlanmaya çalışırken insanın eliyle üretemediği her türlü teknoloji yasaklanmış durumda. Dindar bir toplum haline gelen insanlık bu teknolojileri Tanrı'ya bir başkaldırı olarak kabul ediyor. Baskıcı ortamdan kurtulmaya çalışan iki genç, özgür düşüncenin hüküm sürdüğü yasaklı bir kasabanın hayaliyle eyleme geçiyor. 74. sırada Karel Čapek'in Semenderlerle Savaş isimli kitabı var. Sabri Gürses çevirisiyle sunulan eser, inci avcılığı için kullanılan semenderlerin yükselişini ve insanlarla uygarlık savaşını anlatıyor. 75. sırada Octavia Butler'ın Xenogenesis üçlemesi yer alıyor. Lilith'in Dölü ismiyle basılan eserin çevirisi Pınar Onukar'a ait. Nükleer savaş ile yok olmanın eşiğine gelen insanlığa dünya dışı bir tür müdahale ediyor. Takas eden anlamına gelen Oankaliler insanları uzun bir uykuya yatırıp dünyayı iyileştirmeye başlıyor. Yıllar sonra insanlarla tekrar iletişim kurmak isteyen Oankaliler Lilith isimli bir kadını uyandırıyorlar. Üç cinsiyete sahip olan bu türden Oloi diye çağrılanlar genler üzerinde istenilen yönde değişiklik yapma yeteneğine sahip. Hastalıkları ortadan kaldırabilen, canlılara yeni özellikler kazandırabilen bu yetenek insanlar üzerinde de kullanılıyor. 896 sayfadan oluşan bu üçleme oldukça akıcı bir dille yazılmış ve okumadıysanız mutlaka okumanızı önerdiğim bir kitap. 76. sırada Fred Hoyle'un Kara Bulut isimli eseri var. Kitabın çevirisi Gül Korkmaz'a ait. Gökyüzünde bir tuhaflık sezen astronomlar karanlık bir maddenin güneş sisteminde yayıldığını fark ediyor. Güneşle bağlantının kopacağını öngören insanlık önlem almaya başlıyor. Kitabı okumadığım için ayrıntılı bir içerik bilgisine sahip değilim. 77. sırada Gene Wolfe'un Özerk'in Hisarı isimli kitabı var. Kerem Sanatel çevirisiyle sunulan eser Yeni Güneş serisinin son kitabı. Yine devam kitabı olduğu için ve okumadığım için içerik bilgisi veremiyorum.
78. sırada John Brunner'in Koyunlar Yukarı Bakar isimli kitabı var. Sanayileşme ile beraber hava kirliliğinin dayanılmaz boyutlara ulaştığı dünyada insanlar maskeyle gezmek zorunda. Toksik besinleri ve kirli suları tüketmek zorunda kalan insanlarda doğurganlık azalmış, bebek ölümleri artmış, fiziksel kusurlar yaygınlaşmış durumda. Yozlaşmış siyasiler ve medya bu durumun önüne geçmek yerine mücadele eden kişilerin peşine düşerek kurtuluşu engellemeye çalışıyor. 79. sırada Naomi Mitchison'ın Bir Kadın Astronotun Anıları isimli eseri var. İnsanların farklı yıldız sistemlerine yolculuk yapabildiği bir zamanı anlatan kitapta farklı türden canlılarla etkileşim kuruluyor ve insanın evrendeki konumu sorgulanıyor. 80. sırada Arthur C. Clarke'ın Cennetin Çeşmeleri isimli eseri var. Hugo ve Nebula ödüllü eserin çevirisi Gökçe Çiçek'e ait. 22. yüzyılda roketlerin alternatifi olarak ortaya atılan bir asansör projesi üzerine çalışmaya başlanıyor. Bu projeyle dünya ve yıldızlar arasında bağlantı kurulması amaçlanıyor. Proje sürerken teknik, politik ve ekonomik problemler de bir yandan bizlere aktarılıyor. Bunun yanı sıra bir de tanrıların gazabıyla uğraşmak durumunda kalıyorlar. 81. sırada Vonda N. McIntyre'ın Düş Yılanı isimli eseri var. Hugo, Nebula ve Locus ödüllü kitabın çevirisi Aslı Genç'e ait. Nükleer savaş sonucunda nüfusun çok azaldığı bir dünyada tek şehir dışında kalan insanlar teknolojiden uzak bir yaşam sürmekteler. Bu ilkel ortamda hastaları iyileştirmek için yılanların zehrini kullanan bir şifacının nadir bulunan yılanlarından biri öldürülünce şifacı yeni bir düş yılanı bulmak için uzun bir yolculuğa çıkmak zorunda kalıyor. 82. sırada Ira Levin'in Stepford Kadınları isimli kitabı var. Seçkin Selvi çevirisiyle sunulan eser, Stepford isimli bir kasabada yaşayan kusursuz bir toplumu anlatıyor. Bu toplulukta herkes mutlu ve kusursuz görünürken Johanna isimli bir kadın bazı şeylerden şüphelenip harekete geçiyor. 83. sırada Spider Robinson'ın Callahan Günlükleri isimli eseri var. Doğa Özışık çevirisiyle sunulan eser absürt bir anlatıma sahip. Zaman yolcuları, konuşan köpekler, alkolik vampirler, sibernetik uzaylılar gibi tuhaf tiplerin uğrak yeri olan Callahan'ın yerine konuk oluyoruz. 84. sırada Ray Bradbury'nin Güneşin Altın Elmaları isimli kitabı var. Mehmet Moralı çevirisiyle sunulan kitap, bilimkurgu ve fantastik öğelerin harmanlandığı 32 adet öyküden oluşuyor.
85. sırada William Gibson'ın Neuromancer isimli eseri var. Hugo, Nebula ve Philip K. Dick ödüllü eserin çevirisi Can Kantarcı'ya ait. Cyberpunk kültürünün kurucusu kabul edilen kitap Matrix film serisine de ilham olmuş. Başarılı bir bilgisayar korsanı olan Case, patronundan çalarken yakalanmış ve siber uzay denilen sanal dünyaya girişi engellenmiştir. Bunun ardından sefil bir yaşam süren Case, eski haline dönebilmek için zorlu bir işi kabul etmek durumunda kalıyor. Sanal gerçeklik, yapay zeka, androidler, cyborglar gibi unsurlarla beslenen eser, okuması ve anlaması oldukça zor bir kitap. 86. sırada Octavia Butler'ın Tohumdan Hasada isimli kitabı var. Örüntücüler Dörtlemesi'nin tek ciltte toplandığı eserin çevirisi Pırıltı Onukar'a ait. 17. yüzyıl Afrika'sında şekil değiştirme yeteneğine sahip olan Anyanwu, güçlü ve yıkıcı bir varlık olan Doro ile karşılaşır. Doro, psişik yeteneklere sahip insanlar oluşturma amacını güden ve bu amaç için başkalarının bedenlerini çalarak yüzyıllardır yaşamını sürdüren bir canlıdır. Bu amaç uğruna üretilen insanlardan biri olan Mary, işin aslını öğrendiğinde Doro'ya karşı harekete geçer. 87. sırada Sinclair Lewis'in Mümkünatı Yok isimli eseri yer alıyor. Nobel Edebiyat Ödüllü eserin çevirisi Deniz Daruga'ya ait. Alternatif tarih türündeki eser, özgürlüğün ülkesi olarak görülen Amerika bir tiranın eline geçerse neler olur sorusuna yanıt arıyor. Eserde demokrasinin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu bir kez daha anlıyormuşuz.